Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yeni kareler geldi. İkilinin mutluluk pozlarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Ha bu arada arkadaşlar, videomdaki fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.